Herkese merhaba arkadaşlar, Airdrop Mühendisi YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün yine çok güzel bir fırsatla karşınızdayız. Bugün bir Play to Earn yani oyna kazan tarzında olan Sandbox'ın düzenlediği 1,5 milyon Sand Token ödülüyle beraber ekstra birçok ödülünde bulunacağı Sandbox sezon 3'ün detaylarına ve nasıl katılabileceğimize bakacağız. Videomuza başlamadan önce videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve paylaştığımız içeriklerden anında haberdar olmak için bildirimler ikonunu açmayı unutmayın. Dilerseniz videomuza geçelim. Arkadaşlar, aranızda Sandbox'ın sezon 2 etkinliklerine katılanlar vardır. Sezon 2'de beklenmedik bir şeyle karşılaşmıştık. Normalde sadece belirli bir sıralamaya giren oyuncular ödül kazanabiliyorken etkinlik bitiminde tüm görevleri başarıyla yerine getiren oyuncular 90 santlık bir ödül aldı. O zamanın kuruyla bu yaklaşık 300 dolar değerindeydi. Yine aynı şekilde ikinci sezonda da Alpha Pass satın alan oyunculara 1000 adet Sand token verildi. O da yaklaşık olarak 3500 dolarlık bir ödüle tekabül ediyordu. Bu sezonda da yine aynı şekilde bir ödül dağıtılma ihtimali var. Bu ihtimale karşı biz de görevleri mümkün mertebede tamamlamaya çalışacağız. Şimdi dilerseniz sezon 3'ün detaylarına hep beraber bakalım. Sezon 3'te bizi birçok sürprizin bekleyeceğini belirtmişler. Sandbox'ın sezon 3 etkinlikleri 24 Ağustos'ta başladı. Burada da gördüğünüz gibi arkadaşlar 90'dan fazla deneyimin yani etkinliğin olacağı söylenmiş. Bunlar genellikle oyun olarak karşımıza gelecek. Detaylarına ise şöyle değinelim. 10 hafta boyunca sürecek bu etkinlik. Etkinliğin içerisinde ise Snoop Dogg, The Walking Dead, Bored Ape Yacht Club, Atari gibi birçok deneyim sunulacak. Bunun dışında arkadaşlar, eğer bu koleksiyonlardan herhangi birine sahipseniz ya da bu koleksiyonların içinden herhangi bir NFT'ye sahipseniz bu NFT'leri direkt karakter olarak oyunda oynayabileceksiniz. Yani örneğin Bored Ape Yacht Club'ın şu maymun NFT'si sizdeyse direkt oyundaki karakter olarak bunu kullanabilirsiniz. Bu oyundaki görevleri tamamlamanız için size ekstra kolaylıklar da sağlayacaktır. Bunun dışında arkadaşlar alabileceğiniz birçok ödül bulunuyor. Örneğin burada belirttiği gibi Alpha Pass satın alırsanız etkinlik bitiminde 500 santlık bir ödül alabilirsiniz. Bunun dışında eğer Sandbox'ta bir araziniz varsa 180 santlık bir ödül, bir avatarınız varsa 60 sant ve belirtilen NFT'lerden herhangi birine sahipseniz 30 santlık bir ödül alabilirsiniz. Bunun dışında arkadaşlar bizi en çok ilgilendiren kısım ise buradaki 1,5 milyon adet sandın ödül olarak verileceği yarışma. Bu yarışmaya nasıl katılacağımızı videomuzun ilerleyen kısımlarında sizlere anlatacağız. Ancak buradaki ödül sistemine de bakalım. Şu şekilde arkadaşlar, yarışmada derece yapanlar yani ilk 1000'e giren oyuncular buradaki ödülleri kazanacak. Ödüllere baktığımız zaman ilk sıradaki oyuncu 30.000 M-Sand kazanıyor. Buradaki M-Sand'i etkinlik bitiminde normal Sand token'e dönüştürebiliyoruz. İkinci ile 10. sıra arasındaki oyuncular ise 5000 M-Sand kazanabiliyor. 11 ile 20 arasında 1500, 200 ile 1000 arasında 750, 1000'den sonra 5000'e kadar 60 centlik bir ödül bulunuyor.
Buradaki ödülü kazanacakların sayısı fazla olduğu için ben emek vererek de bu ödüllerin kazanılabileceğine inanıyorum. Elbette NFT avatarlarına sahip oyuncular kadar başarılı olamayabiliriz. Çünkü avatarlar oyunda hız gibi avantajlar sunuyor. İçimizde bileğiyle bu sıralamaya girebilecek birçok arkadaşımız var. Oyundaki görevleri ne kadar hızlı tamamlarsak aldığımız puan da ona göre artıyor. Dolayısıyla sıralamaya girme ihtimalimiz artıyor. Bu yüzden oyundaki görevleri elinizden geldiğince hızlı tamamlamaya çalışın. Bir görevi daha sonradan bitirme hızınızı artırmak için tekrardan yapabilirsiniz. Yani görevi tekrar tekrar deneyebilirsiniz. Bunun dışında arkadaşlar bir önceki sezonda KYC zorunluluğu bulunmuyordu. Ancak bu sezonda hem güvenlik için hem de adil bir yarış ortamı için KYC zorunluluğu getirdiler. Ödülleri alabilmek için web sitesinden KYC'nizi onaylamanız gerekiyor. Sezon 3'ün detaylarını öğrendiğimize göre arkadaşlar gelin hep beraber Sandbox kaydımızı yapalım ve oyunu nasıl oynayacağımıza bakalım. Bunun için arkadaşlar Sandbox'ın web sitesine gelmemiz gerekiyor. Şu şekilde Sandbox'ın web sitesine geliyorum. Buradaki Sign in yani kaydol tuşuyla kaydımızı oluşturabiliyoruz. Sign in diyorum ve burada benden bir cüzdan bağlamamı istiyor. Ben genel olarak MetaMask'i kullandığım için burada MetaMask cüzdanımla bağlanıyorum. MetaMask'imize bağlanırken bizden bir onay istiyor. Onaylıyoruz. Şu şekilde imza deyip onayımızı yapıyoruz. Cüzdanımızı bağladıktan sonra bizi böyle bir ekran karşılıyor arkadaşlar. Burada e-mail ve nickname'imizi yazıp buradaki continue yani devam tuşuna basıyoruz. Mail adresimizi ve nickname'imizi onayladıktan sonra gelen işlemi onaylayıp buradaki şifre oluşturma adımına geçiyoruz. Bu her iki adıma da şifrenizi yazdıktan sonra burada yine save tuşuna basıp oyuna geçebiliyoruz. Şifremizi oluşturduk arkadaşlar. Save diyorum. Daha sonra bizi böyle bir ekran karşılıyor arkadaşlar. Oyunu indirmek için buradaki Download Alpha butonuna tıklamamız gerekiyor. Eğer burada Windows kullanıyorsanız Windows'u seçin, macOS kullanıyorsanız da buradakini seçin. Ben Windows kullandığım için buradaki Download tuşuna basıp indiriyorum. Burada ise arkadaşlar dosyamızı indirdikten sonra nasıl kuracağımızı göstermiş. Buradaki adımları takip ederek siz de kurabilirsiniz. Dosyamızı indirdikten sonra arkadaşlar kurulum adımlarına geçiyoruz. İndirdiğimiz dosyaya çift tıklayarak şöyle bir ekran geliyor karşımıza. Buradan Next deyip oyunun kaydedileceği dizini seçiyoruz. Burada dikkat etmeniz gereken bir yer var arkadaşlar. O da bilgisayarınızda 3.6 GB'lık bir alan bulunması gerekiyor. Daha sonra Next diyorum arkadaşlar ve buradan kuruluma başlıyoruz. Install diyoruz. Burada zaten dosyaları kuruyor. Kurulum adımları bitsin arkadaşlar. Daha sonra devam edelim. Oyunumuzu kurduk arkadaşlar. Buradan sonra ise bir önceki adımda Sandbox'ın web sitesine kayıt olmak için kullandığımız e-mail ve oluşturduğumuz şifreye girerek oyunumuza bağlanabiliyoruz. Evet arkadaşlar, oyunumuza geçtik. Dilerseniz sizlerle beraber biraz oyunu deneyimleyelim. Burada da gösterdiği gibi arkadaşlar eğer Q klavye kullanıyorsanız W, A, S, D ve E tuşlarıyla oyunumuzu oynuyoruz. Oyunu oynamak için buradaki Play Now butonuna basıyorum ve oyunumuza gördüğünüz gibi bağlandık. Arkadaşlar burada sağ tarafta ilk olarak bize bir görev vermiş. Bizim bu görevi tamamlamamız gerekiyor. Görevde 35 adet Rabbit's Golden Plungers'ı toplamamızı istiyor. Şu an önümde gördüğünüz tavşan kulağına benzer şeyleri toplamamızı istiyor. Bu şekilde arkadaşlar üzerine geçtikten sonra ilk adedi toplamış olduk. Şu şekilde ikinci adet. Daha sonra buradakini de aldığımız. Burada sağ tarafta gördüğünüz gibi arkadaşlar her topladığımızda artıyor. Bu şekilde arkadaşlar buradaki alanı gezerek bunları toplayacaksınız. Daha sonra 35 adete ulaştığında zaten görev bitiyor. Görev bittikten sonra ben tekrar videoya geleyim.
Evet arkadaşlar, ilk görevimizi bitirdik. Bir sonraki görevi almak için şurada gördüğünüz ünlem işaretli kısımlara gitmemiz gerekiyor. Burada genelde NPC'ler bulunuyor. Bu şekilde arkadaşlar oradaki noktalara giderek görevlerimizi alabiliyoruz. Ben bir sonraki görevi alayım, devam edelim. Bu şekilde arkadaşlar ünlem işareti gösterilen yerlere geliyoruz. Burada yanına gittiğimiz zaman gördüğünüz gibi speak diyor. E tuşuyla bunu yapıyoruz. E tuşuna basıyorum ve bana görevimi veriyor. Bana bu görevde ise arkadaşlar şunu söylemiş. Bored Ape NFT'leriyle ilgilendiğini biliyorum. Bu yüzden bunları kontrol etmemi istiyor. Ben OK diyorum ve göreve başlayalım. Sağ tarafta da gördüğünüz gibi arkadaşlar Bored Ape NFT'lerini incelememi istiyor. Bu yüzden arkadaşlar Bored Ape NFT'lerinin bulunduğu yere gitmem gerekiyor. Onu bulmaya çalışıyorum şu an. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi istediği kısma geldik. Burada şu şekilde yanlarına gidip E işaretiyle okuyabiliyoruz. E tuşuna basıyorum. View in Marketplace dediğim zaman büyük ihtimalle market üzerinde bana bu NFT'yi gösterecek. Şu şekilde aynen çıkıyor arkadaşlar. Diğer görevler için de bu şekilde E tuşuna basıyoruz. 2 oldu. Aynı şekilde diğeri için de yapalım. E tuşuna bastığımız zaman 3 oldu. Buradaki NFT'leri bu şekilde gezerek arkadaşlar görevi tamamlıyoruz. Diğer görevler de aynı şekilde arkadaşlar ünlem işaretinin yanına gidiyoruz ve oradan görevimizi aldıktan sonra başlıyoruz göreve. Görevi elimizden geldiğince arkadaşlar hızlı tamamlamamız gerekiyor. Bu yüzden buna dikkat edin. Bu sayede sıralamaya girebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bu tarz kazandırabilecek içerikler gelmeye devam edecek. Bu yüzden takipte kalın. Bol kazançlı günler diliyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.